Yeni bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en fazla intercom inceleyen kanalında Knmaster markasının KN6100 intercom setini inceleyeceğiz, değerlendireceğiz, kullanıcı yorumlarından bahsedeceğiz. Hadi geçelim videoya. Öncelikle bu intercom daha önce KN6000 olarak gelen intercom'un güncellenmiş bir versiyonu. Neler değişmiş, neler güncellenmiş tabii ki de bakacağız. Ancak öncelikle KN6100'ün kutusunu açalım.
KN6100 ve 6000 kutularına baktığımızda kutu tasarımları aynı. Güncellenmiş KN6100 kutusunda 38 saatlik kullanım ve Bluetooth 5.1 teknolojisi dikkat çeken özelliklerden. 6100 kutusunun alt kısmında intercom özellikleri yer alırken arka kısımda kutu içeriğine yer verilmiş. Intercom'un tasarımına baktığımızda eski modele göre daha ince ve şık bir tasarım kullanılmış. Kutu içerisinden Türkçe kullanım kılavuzu ve 2 yıllık garanti belgesi, yedek olarak kask bağlantısı için çıtçıtlar, vidalar ve alyan, Type-C şarj kablosu, yapışkanlı ve klipsli olmak üzere iki tip bağlantı aparatı, yarım kasklar için ayrı bir mikrofon, tam kasklar için ayrı olmak üzere iki farklı tipte mikrofon ve premium ses kalitesine sahip kulaklıklar kutu içerisinden çıkıyor.
Evet, kutusunu gördüğünüz gibi KN6100'ün kutusunun içinde yok yok aslında. Kutu içerisinden çıkan tüm aparatları kullanarak herhangi bir ek aparata ihtiyaç duymadan kaskımıza montajını gerçekleştirebiliyoruz KN6100'ü. 6100'ü ben kaskıma taktım. Bir süredir de, kısa bir süredir aslında deneyimliyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. 6100 de arasında müzik performansında hissedilir derecede bir iyileştirme yapılmış. 6100'de 100 km üzeri hızlara da çıktığımızda rahat bir şekilde, kaliteli bir şekilde müzik dinlemeye devam edebiliyoruz. Müziğin sesini kaliteli bir şekilde alabiliyoruz. Daha önceki modelde yani KN6000'de 100 km üzeri hızlarda da evet müzik sesini duyabiliyorduk ama müzik kalitesinde aslında baslarda, tizlerde bir düşme yaşanıyordu. Yani bas ve tizler biraz daha az geliyordu. Bu yüzden kalitesiz bir müzik keyfi yaşıyorduk 100 km üzeri hızlarda. Bu modelde yani KN6100 modelinde daha kaliteli bir şekilde müzik dinleyebiliyoruz. 100 km üzeri hızlardan bahsediyorum. Tabii bu kaskımızın ve yolun rüzgar durumuyla da alakalı bir durum. Benim sevmediğim, eksi verebileceğim konulardan biri de, özelliklerinden biri de bu interkomun kulaklık girişi Type-C değil. Kulaklık girişini micro USB yapmışlar. Micro USB bana biraz artık eskide kalmış gibi geliyor. Bu yönünü takabiliyorum. Hani ben bu kablo buradan gitsin dediğimde bu tarafa takamıyorum. Çünkü micro USB olduğu için tek bir yöne takılıyor. Ancak şarj girişi Type-C olarak yapılmış. Type-C olarak şarj edebiliyoruz ki kullanıyorken de şarj edebiliyoruz bu interkomu. Tasarımına bakacak olursak benim aslında en sevdiğim özelliklerinden biri de tasarımı oldu bu interkomun. Çünkü diğer interkomdan yaklaşık 1 santim kadar inceltilmiş.
6000 ve 6100 kalınlık farkına baktığımızda arada 1 santimlik bir kalınlık farkı var. Yenilenmiş 6100 daha ince bir tasarıma sahip.
Bu da bayağı şık ve güzel olmuş. Daha önce de zaten KN2100'ü incelemiştik. KN2100'ün tasarımıyla birebir aynı tasarım olmuş bu.
Birebir neredeyse aynı tasarıma sahip. Ben bu KN2100'ün tasarımını çok beğenmiştim. Çok ufak minimal bir intercomdu. Çok rahat bir şekilde de kullanabiliyorduk.
Ben orada da söylemiştim. KN2100'ün tasarımını gerçekten çok beğenmiştim. KN2100'ü inceliyorken kış döneminde incelemiştim ve kışlık bir eldiven kullanıyordum. Kışlık eldiven kullanmama rağmen rahatlıkla interkomu kullanabiliyordum yani.
Söylediğim gibi şimdiye kadar incelediğim, kullandığım interkomlar arasında ilk 3'e girebilecek bu intercom, bu ses kalitesiyle, kullanım kolaylığıyla. Çünkü gerçekten ufacık minimal bir yapısı var. Kolay şekilde, rahat şekilde her şeyi kontrol edebiliyoruz, kullanabiliyoruz.
Tuşlarının ayrı yerlerde olması ve bir tekerlek olması, üzerinde bir tekerlek barınması interkomu rahatlıkla kullanmamıza olanak sağlıyor. Üzerindeki bu tekerlek ve çok fonksiyonlu tuş yardımıyla rahat bir şekilde kullanabiliyoruz interkomu. Yani elimizde bir kışlık eldiven dahi olsa rahat bir şekilde kontrolünü gerçekleştirebiliyoruz. Diğer çok sevdiğim özelliklerinden biri de üst tarafta bulunan tuşa fonksiyonlar arasında, aslında modlar arasında bir geçiş atamışlar. Her tıkladığımızda diğer bir moda geçiyor. Örneğin müzik paylaşımı modundan grup intercom moduna veya universal intercom moduna geçiyor ve her mod değiştiğinde de bunu sesli olarak söylüyor.
Müzik paylaşımı. Bluetooth Intercom modu. Bluetooth Grup Intercom modu. Evrensel Intercom.
Böyle farklı farklı tuşları aramıyoruz. İşte müzik paylaşmak için şu tuşlara tıkla, Universal Intercom moduna girmek için şu tuşlara tıkla gibi böyle farklı karmaşalara, farklı tuş karmaşalarına girmeden üstteki mod tuşuna her tıklayışımızda farklı bir moda geçiyor ve bunu sesli olarak, Türkçe sesli bir şekilde bizi uyarıyor. İstediğimiz modda kalarak intercom'u o modda çalıştırabiliyoruz. Örneğin bir grup bağlantısı yapacağız. Hemen üstteki tuşa tıklıyorum. İşte grup intercom bağlantısı moduna geliyorum ve bu modda arama yaptığımda grup intercom'un modunda intercom'umu bağlayabiliyorum, çalıştırabiliyorum. Bu da yine bence çok güzel olmuş, çok güzel düşünülmüş bir özellik olmuş. Yani modlar arasındaki geçişi üzerinde bulunan tuş yardımıyla kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. En önemli özelliklerinden birine bakacak olursak adından da anlaşılacağı gibi bu intercom 6 kişiye kadar grup bağlantısını destekliyor. Yani 6 kişilik bir grup bağlantısı yapabiliyorsunuz bu intercomla. Tabii bu 6 kişinin de KN6100 kullanıyor olması gerekiyor. Burada bir eleştiri yapacağım. KN6000 ile grup bağlantısı yapılabiliyor olsaydı bu intercomla çok daha güzel olurdu. Atıyorum 2 tane 6000 kullanan var, 2 tane de KN6100 kullanan var. Bunlar arasında bir grup bağlantısı gerçekleştirebiliyor olsaydık çok daha güzel olurdu. Ama 4 kişilik bir grup bağlantısı yapacaksanız 4 kişinin de KN6100 kullanıyor olması lazım. Farklı marka modellerde de bu böyledir. Grup bağlantısı yapmak istiyorsanız bütün interkomların aynı marka model olması gerekiyor. Grup bağlantısını ve interkom bağlantısını da 1,5 kilometre mesafeye kadar kullanabiliyoruz. Yani 1,5 kilometrelik bir menzili var. Tabii ki bu açık alan değerleri frekans geriliğinden dolayı şehir içinde daha da aşağılara düşecektir bu menzil. Yine 6000 ile kıyasladığımızda iyileştirilen bir özellik batarya süresi, kullanım süresi olmuş aslında. Batarya biraz daha iyileştirilmiş. Bu bataryayla kutu üzerinde yazan değerlere göre 38 saate kadar kullanım sağlayabiliyorsunuz bu interkomu. Tabii ki interkom bağlantısı yaptığınızda bu süre değişecektir.
Veya telefonla bağladığınızda, müzik dinlediğinizde bu süre değişecektir. Ancak 38 saatlik bir kullanım süresi kutu üzerinde yazan değerler arasında. Ki ben bu interkomun tasarımını gerçekten çok fazla seviyorum. Kaskıma taktığımda da çok güzel duruyor, çok şık duruyor. İnce kibar bir tasarımı var. Kullanımı çok kolay, kullanımı oldukça kolay. Şık tasarımıyla bence alınabilecek interkomlar arasında yer alıyor KN6100. Tasarım konusunda dört dörtlük olmuş diyebilirim. KN6100 kimlere hitap ediyor konusuna gelecek olursak, hem kişisel kullanım için uygun aslında hem de kurye kullanım için oldukça uygun. Çünkü uzun süreli bir kullanım süresi var. 38 saate varan bir kullanım süresi var. Bu da kurye arkadaşların da alıp rahatlıkla kullanabileceğini gösteriyor. Kişisel kullanım için de işte söylediğim gibi 100 km üzeri hızlara da çıktığımızda rahat bir şekilde telefon görüşmesi yapabiliyoruz. Rahat bir şekilde, kaliteli bir şekilde müzik dinleyebiliyoruz. Bu yüzden de aslında kişisel kullanım için de oldukça uygun. Yani ben bunu taktım, işte buradan bastım, 1000 kilometre gittim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan kullanırsınız ki müzik dinleyecekseniz sadece muhtemelen hiç şarj etmeye ihtiyaç duymadan bile kullanabilirsiniz. Yani hem uzun süre kullanabiliyorsunuz hem de kaliteli bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz 6100'le. Şunu diyebilirsiniz, ben sadece eşimle bağlanacağım veya sadece bir arkadaşımla bağlanacağım. 6 cihaza kadar bağlanabilen 6100'ü almama gerek var mı? Şöyle 2100 alabilirsiniz, 2150 alabilirsiniz yine Knmaster markasından. Ama bunların da fiyat farkına baktığımızda şu an KN6100 lansmana özel bayağı düşük bir fiyatta ve benim takipçilerime özel MOTORDAYIM 10 kupon koduyla Kaan Elektronik web sitesinden %10 indirimli olarak da satın alabiliyorsunuz. Böyle baktığımızda aslında 2100 ve 2150 arasında KN6100 fiyatını kıyasladığımızda arada çok ufak farklar olduğu için almışken direkt KN6100'ü daha güncel, daha gelişmiş bir modeli almak bence daha mantıklı. Ben çok öyle bir kişiye bağlanacağım, çok fazla kişiye bağlanmayacağım diyorsanız da sizi KN2100 de idare eder tabii ki. KN2150 de idare eder. Ama ben kendime bir şey alıyorken mesela almışken bir kere alıyorum. Sonuçta bu cihazı aldığınızda 4 yıl, 5 yıl kullanacaksınız. Hemen bozulan cihazlar, sıkıntı çıkaran cihazlar olmadığı için uzun süre kullanacaksınız. O yüzden almışken en gelişmişini, en iyisini almak bana daha mantıklı geliyor. O yüzden benim tavsiyem almışken KN6100'ü almak daha mantıklı derim. Benim tavsiyem bu yönde olur. Benim kısa süreli kullanıcı görüşlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Yüksek hızlarda bu interkomu kullanmaya, test etmeye çalıştım. 100 km üzeri hızlara çıktığımda da müzik sesini gayet net bir şekilde, kaliteli bir şekilde alabiliyordum. Yine telefon görüşmesinde 100-120 km hızlarda test ettim. Herhangi bir sorun olmadan telefon görüşmelerini de gerçekleştirebildim. Yine ekleyeceklerim oldukça Instagram hesabımdan paylaşıyor olacağım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.